Okulun bitsin ondan sonra yaparsan yap.
Tıp! Ağzımız doluyken konuşmuyoruz.
Hayır.
Ya baba herkes gidiyor ama ya.
Ama herkes köprüden atlasa sen de mi atlayacaksın? Otur oturduğun yerde. Peki. Ne zamandır böyle?
Yurt dışından döndüğümüzden beri bir hafta oldu.
Aha! Nereye gittiniz?
Kaliforniya.
Kaliforniya. O şey Himalayaların olduğu bölge öyle değil mi? Dünyanın en derin gölü Everest'in olduğu yöre. Daldınız mı Everest'e?
Doktor bey, hiç iştahım yok. Çok halsizim.
Oo, oo, ağrıyor mu böyle yapınca?
Ağrıyor tabii.
Ağrıyor. Aa, hep böyle genizden mi konuşur baban? Ha? Hayır dediğini farz ediyorum. Peki. Ateş, ağrı, iştah kaybı, ateş, e, halsizlik, büyük ihtimalle rhinovirüs.
O ne?
Tabii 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 tabii. Heh. Rhinovirüs ne biliyor musunuz? Nezle. Günde dört defa. Bu aralar biraz az gezeceğiz. Uçağa da binmekten kaçınıyoruz. Anlaştık mı? Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Bak. Peki bakalım.
Zahmet etmeyin. Bu arada aklınıza bir şey takılırsa beni aramaktan çekinmeyin.
Geçmiş olsun tekrar.
İki saattir bekliyorum.
Aa, ne güzel malzeme çıktı sana bak. Günlük yazıyorsan akşama günlüğüne yazarsın. İki saat bekledim bugün Valide Atik'te diye. Görelim bakalım.
Kendinizi tanıtmayacak mısınız?
Ağlıyordun demin. İki saattir bekliyorum diye. Şimdi muhabbet etmek mi istiyorsun? İyi edelim hadi tamam. Kim şampiyon olur bu sene? Fener mi Cimbom mu? Enfeksiyon değil.
Doğru düzgün muayene etmeden nasıl anladın?
Ha, illa temas edeyim mi istiyorsun? Olmaz ki ama senin özel bölgen orası.
Nikotin sakızı çiğniyorsun. Bu dehidrasyona neden olur. Ciltte kuruluk yapar. Bu da aşınma ve yıpranmaya sebep olur. Yani ağzına hakim ol. Sakız çiğneme. Bir de belki krem kullanabilirsin.
Sen yine de pamuklu bir çubukla örnek al. O testi yaptır. Tamam.
Kusura bakma. Bu ay bilmiş hastalara lüzumsuz test yapma kotamı doldurdum.
Sen bayağı kabasın.
Sen de cin gibisin maşallah. Nereden anladın kaba olduğumu? Dedektif misin yoksa?
Çok zekisin. Komiksin de. Ama aslında yapayalnız çaresiz bir insansın. Ha? O yüzden etrafındaki herkese kaba davranıyorsun. Geri zekalı muamelesi yapıyorsun. Kimse de sesini çıkarmıyor. Yaptıklarının yanına kâr kalıyor. Topal olduğun için.
Yapma ama ya. Oo, çok üzüyorsun beni. Yazı yazamıyorum. Gözyaşlarından kağıt ıslanıyor. Mürekkep dağılıyor.
Ama emin ol yaptıkların yanına kâr kalmıyordur. Sen öyle zannediyorsundur. Kim bilir aşağıladığın o insanlar senin için arkandan neler yapıyorlar. Çaycı mesela, ha çaycın sana çay getirirken kesin, kesin içine tükürüyordur.
O yüzden kendi çayımı kendim yapıyorum. Bakır demlikte. Müsaadenle.
İnsanlara hıyar gibi davranırsan, insanlar da sana hıyar gibi davranır.
İyi. Peki. Geç. Geç o zaman. Pamuklu çubuk.
Teşekkürler.
Toplanma. Dön. Dön arkanı. Eğil.
Neden?
Ateş. Ateşini ölçeceğim. Enfeksiyonsa ateş de yapar. Nikotin sakızı çiğnediğin için ağzının iklimi bozulmuştur. Sağlıklı ölçüm yapamam. Geriye bir tek yer kalıyor. Malum yerin. Diğer özel bölgen. Dön şimdi, eğil bakalım. Doktorum ben. Evet. Hareket etmiyorsun bir süre. Tamam. Geliyorum ben. Dediğim gibi hareket etmek yok. Aysel hemşire. İçerideki hastayı biraz rahat bırakın. beş on dakika dinlensin. Tamam, Muzu'ya da söyle. Güzel bir Melisa çayı demlesin ona. Sakinleştirir kendisini. Tamam.
Tamam hocam.
Anlaştık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.